İnsanın bu heyecana ortak olmasını sağlıyoruz. Dünyanın ve ülkemizin yurt içi ve yurt dışında düzenlediğimiz festivallerle her yaşta insanın bu katılımlarla milyonlara ev sahipliği yapan TEKNOFEST, bir festival olmanın ötesinde bir teknolojisini geliştiren, kendi milli ve özgün adımlarını atan bir kuşak oluşturmayı başardı. Diye.
Milli teknoloji hamlesi Teknofest'le kök salmaya devam.
Final etabındayız. 16 takım, 164 yarışmacı roketlerini yumuşak bir şekilde indirebilmek için
Bunu yapabilen çok az şirket var.
Roketimizi yumuşak bir şekilde indirmemiz lazım ki görevimizi başardık diyebilelim.
Çok güzel bir duygu. Hani çocuklar da çok sevindi. Görmedikleri şeyi gördüler. Uçakta daha yakından gördüler. Yani çok güzel bir duygu.
Türkiye her gün birer adım daha öne ilerliyor.
Kesinlikle.
TEKNOFEST'te bu adımların bir göstergesi aslında.
Kesinlikle.
Neler söylemek istersiniz?
Gurur duyuyoruz. Gerçekten hani adım adım hedeflerimize ulaşıyoruz çok şükür. Kim ne yaparsa yapsın Allah'ın izniyle şu Türk bayrağımızı hiçbir şekilde indiremez. Askerlerimizi Allah'ım korusun.
Yani şu an o çıkmasa bile, kazanmasak bile o projeleri çıkardığım için çok mutluyum. Kendimle gurur duyuyorum, takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Hocamın bize desteği için gurur duyuyorum.
Geçen sene ciddi bir emek verildi ama son elemede kaldık.
Artık geçen projeleri inceleyip bundan sonraki projelerimizin daha iyi olması için neler yapmamız gerektiğine bakacağız.
Önemli, çok güzel sürprizlerimiz olacak. Birbirinden
Zeynep abla, sen bugün Teknofest'e gelmişsin.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Çok gururlandık, çok sevindik. Bu güzel gösteriyi bize hazırladıkları için teşekkür ederiz. Gururlandık, gerçekten çok gururlandık.
Nereden geliyorsun?
Biz Mersin'den, Erdemli'den geliyoruz.
Normalde gençlere yönelik ama sen de kalkıp gelmişsin.
Evet. Evet, merak ettik. Çok merak ettik. Görmek istedik burayı.
Burada senin neler dikkatini çekti?
Her şey, mesela uçak, helikopter, o İHA'lar falan hepsi gördük, uçuyorlar, hepsini görüyoruz. Hoşumuza gitti hepsi. Hepsi Türk malı olduğu için, yerli malı olduğu için. Onlar çok hoşumuza gitti mesela şunlar. Hepsi hoşumuza gitti.
Gururlandırdı mı?
Evet, bizleri şu anda selam sunarak gösterilerini noktalıyorlar.
Burayı çok güzel buldum. Zaten Türkiye savaş ve uçak gibi, gemi gibi eşyalara ben meraklıyım. Ve Teknofest'e de girmeye çalışmıştım.
Çok güzel buldum yani ülkemizi temsil edecek şeyler yapıyorlar. Çok da beğendim. Güzel şeyler. Böyle gezmek de çok eğlenceliydi.
Neler dikkatini çekti burada?
Benim savaş uçağı ve roket dikkatimi çekti. Gayet güzeller, ilginç, güzel.